Siverek Jandarma'dan Furkan Söylemez.
Söylemez.
Siz şeydesin değil mi?
Buradayız. Bucak.
Bucak'ta.
Siverek'teyiz.
Urfa buralardasınız.
Evet.
Deniz jandarma mı oluyor şey mi?
Bizimki normal asayiş. Komutanlarımızın şeyleri onlar bot.
Onlar bot komutanlığından.
Evet, onlar bot.
Harika. Buraların güvenliği kardeşlerimizden soruluyor. Eyvallah. Sağ olun.
Hadi rast gelsin size de.
Haydi. Aynen, biz sonra gidelim balık tutalım.
Komutanım görüşürüz.
Eyvallah.
Herkese çok selamlar.
Allah'a emanet.
Bekliyorum. Tamam inşallah.
Sağ olun. Haydi.
Adamsın.
İttiriyorum.
Hadi görüşürüz. Hop.
Efendim abi.
Rast gelsin.
Görüşürüz, eyvallah. Merhaba arkadaşlar. Urfa Atatürk Barajı'ndayız yine. Akşam suyuna geldik. Salih abimiz sağ olsun. Sabah en büyük balığı sen tuttun değil mi?
En büyük değil de benimki küçük bir turnaydı.
Olsun, bir 5-6 kilo var herhalde değil mi?
Benden bir tane arkadaş vardı. Yok, küçüktü abi.
Az.
Evet ama.
6 kilo. Allah bereket versin.
Evet.
Buranın tecrübeli abilerinden Antepli, Nizipli.
Evet.
Bizi sağ olsun misafir etti. Akşam suyunda nasibimizi arayacağız. Tabii ki hedefte yine büyük Fırat turnaları ve şabutlar var. Tabii ki yine bol bol bizir tutacağız.
Evet.
Nasip bakalım bize rast gelsin. Evet, aldım ve kelle bir bizir ya da şu kafalara bak. Bence bu iri bir bizir. Keşke şabut olsaydı. Bir kalama aldı. Korkuttu, heyecanlandırdı. Dibe doğru yüzüyor. Evet bak bu güzel balık nasıl aşağı basıyor.
Oo evet. Oy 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 oy.
Ohohoho.
Rekor bizim. Bugünkünden de büyük.
Rekor değil ama güzel.
Bakayım bugünkünden büyük değil, yok.
Değil değil değil. Çok güzel misina kepçemizi hemen aldık. Aslında kepçeye gerek yok. Ben bu boyları kaldırıyorum abi. Liderim çok sağlam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk atışta olmasa da ikinci atışta çok güzel bir vizir yakaladık. Yine vibrasyon. Maviyüzgeç.com yazıyoruz şuraya. Vibrasyon yalan söylemez. Ava devam. Arkadaşlar Salih abim yapıştırdı devi ve bana verdi. Allah'ım devasa bir şey.
Bu botu çekiyor ha.
O kamış da bizim kamış.
Bu bir dakika. Bu
Bu
Çok büyük, çok büyük, çok büyük, çok büyük bir
başka bir şey. Salih abi.
abi kısmet.
şabut.
Tamam.
Sizin kısmetiniz güzel av yapın.
Of süper be.
Kaçlık lider abi?
Abi liderim 0.40, ipim 0.10,
Süper abi.
Haydi kanka.
LRF 2.12,
İnanıyorum sana, gelecek.
Güzel. 40'lık liderde sıkıntı yok.
Shimano Stratic
Uf, LRF ile dev bir şabut geliyor arkadaşlar.
Süper. İnşallah.
Ters kol. Hiç sevmem ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Vallahi var ya.
Oo.
Belki kalama sıkılı olabilir abi.
Yok yok.
Güzel mi?
Kalama çok tatlı.
Şabut.
Abi benimki şurada.
Abi turnaya olma ihtimali yüzde kaç?
Abi turna dibe basarsa turnadır.
Heh, yani var. İhtimal var.
Bir ihtimal olabilir.
İhtimaller dahilindeymiş arkadaşlar.
Kanka bu baksana hemen gelmedi de ya. Oo kafa atıyor.
Abi anlatamam sana nasıl. Kalamaya bak kalamaya.
Turna bu. Turna.
Turna değil.
Şey de olabilir.
Oha oha.
<laughs> Çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Çok iyi. Salih abi adamsın ya.
Savage Gear Seeker'la.
Evet. Evet.
Of.
Of hadi kanka.
Şimdi gemi gibi göreceğiz balığı.
Abi gerçekten iyi.
Simsiyah.
Kaçma, tek üçlü ince iğne var.
Evet, neymiş balığımız?
5 üzeri.
Abi.
Abi çok güzel bir şey.
Oo!
Şabut dev gibi. Dev gibi şabut. Kaçma lütfen.
Metre üzeri, metre üzeri.
Kaçma lütfen.
Hani görünmüyor ya ben.
Gördüm ben, gördüm onu.
İnanılmaz, göreceksin.
Güzel, ben gördüm balık.
Şurada bak bak bak.
Aha ben de gördüm.
Abi Bu ne?
Burayı kaçırma.
Abi büyük büyük. Su üstü yapmadı.
Alalım şöyle kalamayı.
Yapmak üzereydi. Ha, vurmadı kendisi.
Hiç acele etme abi. Tam burnu dışarı çıkana kadar devam etsin.
Sıkıntı değil abi, ben keyif alıyorum Allah'ın izniyle.
Ha. Abi.
Kaçmasın. Devasa, devasa, devasa.
Abi botu çevirip duruyor bu.
Abi
Çevirsin abi.
Of, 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 of,
of çok büyük.
Evet
of,
Çok büyük.
abi. Bu Salih
of.
Rekor. Rekor şeydekilerden büyük.
Evet.
Abi.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
abi gitsin.
Dur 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 dur.
Evet.
Tamam, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gerçekten iyi. Evet.
Şimdi bir dakika.
Aynen. <laughs> Salih abi helal be.
Şimdi abi.
İyi bindirdin.
İşte bu.
Abi.
Süper be.
Çak.
Çak, çak, çak işte.
<laughs> Çak çak çak.
Ekip çalışması.
Bro. Senin için. <laughs>
Evet.
Harika be.
Abi efsane balık ya.
Of. Of.
Rahatından bir 4-5'i var. Bak rahatından.
5 kilosu var yaklaşık olarak.
Evet.
Of.
Abi nedense yarışma dışı oluyor.
Süper.
Biz sponsor olduk şu an yarışmaya.
Olsun. Olsun.
Ali Kömme Başkan bunu görsün gene mutlu olur. Onun mutluluğu
Aynen.
Aynen mutlu olur abi.
bize neşe verir.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar efsane bir an. Gerçekten efsane bir an.
Evet, bu da bizim favori kaşığım.
Çok büyük.
Savage Gear.
Seeker'la oh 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 oh.
Abi metre. Rahat.
Metremiz var, ölçeriz isterseniz.
20.
Oo abi var var.
1 metresi var. Evet. Bu balık çok zor tutuluyor elde. Geçen sene tecrübe ettik. Hatta bir tanesini suya düşürdüm. Bacaklarımın arasında.
Evet.
Ben bu kadar almış mıydım geçen sene?
Geçen seneki sen onu görmedim.
Ben 6-7 tane aldım.
İyi üçlüden şey olmamış ha.
Çıkar abi şimdilik. Fotoğraf çekilirken takarız.
Senin favorin yine işini yaptı.
Evet, benim favorim her zaman işini yapar. Bunu yüzdürmek usta işidir.
Aa.
Aynen öyle.
Vallahi helal olsun Salih abi.
Of, of, of.
Kanka bak ben de çekileceğim ona göre bu balıkla.
Tamam, kaçırma.
<laughs>
İşte bu, işte bu. Dev gibi bir şabut balığı. Harika. Korkunç. Hadi ölçelim.
Bakalım kaç gelecek.
Abi şöyle kaydır kuyruğa doğru.
Evet, şu anda tamam.
Büz kuyruğunu.
80 santim.
Aa, 85 metre yokmuş.
Evet, 80
Ama yine iyi abi.
Olsun.
santimse 4,5.
Ya kanka ben böyle tuttum bir tane ya.
Evet.
Geçen sene. Allah bereket versin ya. Daha ne olsun. Daha ne olsun. Mükemmel bir hayvan. Ben buna sarılırım abi. Çok tatlı. Şöyle yan çevirmek istiyorum ama kesin suya uçar. Yılan gibi böyle adamın elinde yürüyen bir hayvan. Hadi çevirdim, solungacından tuttum çünkü. Nasıl ama? Yaklaşsana. Uf.
İşte bu, işte bu. Harika. Çok güzel.
Hadi canlı canlı fotoğraf.
Salih abim bindirdi, bana verdi. İncecik takımla o dövüşme keyfini. Artık bir tane daha bindirirsen abi onu da Tolga'ya. Ama
İnşallah abi.
İnşallah.
inşallah Tolga kendi de bindirecek.
Devamı rastgele abi.
Evet, harika. Ava devam. Vallahi bilmiyorum, bizir gibi. Lan bu derinlikte bizir mi olur, heyecanlandırdı beni ya. Nasıl bindirdim var ya.
Kafa vuruyor mu abi?
Hem de o kadar küçük bir bizir ki. Çok bekledim kalama olsun diye ama koca kaşıkla ufacık bizir yakalamayı başardım arkadaşlar. Lan nasıl sevindim ya. Çok güzel. Şöyle. Salalım.
Salımlık.
Sağım candır abi.
Bu saatlerde biniyorsa biner abi daha o zaman.
İner abi.
<laughs> Zıpladı.
Zıpladı.
<laughs>
Aldım arkadaşlar. Süsüyle alırsan çok ilginç olacak abi. Benimkisi tekneyi çevirdi. Ama büyük olduğu için değil. Hoppa. Hop.
Basıyor. Nasıl ya?
Oo.
Allah Allah, o balık nasıl bastı böyle ya?
Basar. Basanlardan basan cins.
Basangiller familyasından.
Aynen.
Abi.
Neydi? Biziz miydi? Bizik miydi?
Abi o.
Bızır.
Bızır.
Bizir.
Heh.
Evet, salıyoruz.
Az daha ip motora takılacak diye korktum. Bak orada ip vardı benim.
Evet. Salih abinin iş yapmıyor dediği renkle balık aldım. Küçük de olsa.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Ona kadar.
Harbi harbi iş yapmıyormuş bu renk ya.
<laughs> Abi bu nedir ya?
Bu ne abi? Vibrasyonla aynı boyda. Ama iş yapıyor sonuçta. Bence bu arkadaş falan olacakmış. Sırtından yakalanmış ki. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Avın sonunda yine şu canavarı göstermek istedik. Bu gerçekten buraya gelme sebebimiz gibi bir şeydi. Çok güzel oldu. Her sene geliyoruz, nefes alıyoruz. Buradaki güzel insanlardan güzel şeyler öğreniyoruz. Salih abimizle geçen sene de av yapmıştık.
Evet, geçen sene de röportaj böyle bir şeyimiz olmuştu.
Aynen beraber onun kocaman şabutlarıyla.
Evet.
Çok nasipli gerçekten. Ama abi sen aslında alabalıkçısın değil mi? Doğru mu?
Evet, alabalık ağırlıklı. Bunu da seviyoruz.
Antep'te hangi barajda yakalıyordun o gösterdiğin koca alabalıkları?
Birecik Barajı'nda yakalıyoruz.
Birecik Barajı.
Birecik Barajı Karkamış Birecik arası.
Hı hı.
O alanda yakalıyoruz.
Orada da var yine şabut, turna.
Orada da şabudumuz var.
Turna var mı?
Turna da var. Aynı burada olan Atatürk Barajı'nda olan her şey orada var.
Vay be. Ya bunun devamı aslında değil mi? Bağlantılı.
Evet, devamı olan bağlantı.
Vay be.
Çok güzel balıklar. Geçen 7 kilo bir alabalık almışsın galiba.
Evet, 7 kilo 250 gram Kenan hocam almıştı.
Hı hı.
Beraber sizden gene böyle kısmet oldu.
Aynen.
İşte aradan bir sene geçti. Allah her sene bize bu günleri göstersin.
Amin, amin. İnşallah.
Dost meclisi hep orada. Dostları gördük, sizleri gördük. Ayağınıza kolunuza sağlık abi.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Bizleri memnun ettiniz.
Sağ olasın.
Şeref verdiniz bizlere.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Şimdi arkadaşlar dönüş yolunda da Antep'e gideceğiz. Necip abimiz yine davet etti. Yemek ısmarlayacağım dedi. Daha gelmeden sürekli söylüyordu zaten. Buranın insanı böyle arkadaşlar. Sizi bir sevdim mi sonuna kadar seviyorlar. Biz de layık olmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun.
Evet.
Buranın misafirperverliği, buranın insanın doğallığı, adamlığı gerçekten 10 numara değil mi?
10 numara 5 yıldız. Aynen öyle.
Gideceğiz, efsane bir yemek yiyeceğiz dönüş yolunda Antep'te. Tatlılarımızı yiyeceğiz, baklavalarımızı alacağız hediyelik.
Bize de misafir olun. Bekleriz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
<laughs>
Tolgacığım şunu son en son bir sen kucağına al. Balık tutulmuyor. Çok değişik bir yapısı var.
Evet. Çok güzel.
Videoda görmediniz belki o kısmı ama Salih abi bindirdi. Ters kol olmasına rağmen bana verdi dedi, sen çek keyfini al. Allah razı olsun, incecik takımla çok keyif verdi bize. Çok da lezzetli bir balıkmış.
Efsane. Yılan gibi.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsun abi at-çek avcılığı, spin avcılığı?
Spin avcılığı yaklaşık 5 yıldan beri yapıyorum.
Spin ve LRF.
Evet, spin ve turna alamadım ama en şabut ağırlıklı çok çalıştım.
En büyük turnan 9 kilo mu dedin şabut?
9,5 kilo vardı.
Çok iyi.
Evet.
Ya bunun iki katından daha ağır. Öyle düşünün arkadaşlar. Maşallah.
Süper.
En kötü günümüz böyle olsun arkadaşlar. Çok emek verdik. Türkiye'yi geziyoruz, dünyayı geziyoruz. Biliyorsunuz. Lütfen tek yapmanız gereken bu videoları ücretsiz izliyorsunuz. Bir like atın. Bir kanalımıza abone olun. Bir yorum yapın. Yorumlarda buluşalım lütfen. Tolga kardeşimin de bir YouTube kanalı var biliyorsunuz. Onun kanalı buradan. Şuradan da benim Balık Günlükleri kanalıma abone olabilirsiniz. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Özellikle genç kardeşlerim, genç takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Önce ders sonra balık. Dersleri ihmal etmeyin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Herkese rastgele.
Necip'e sevgiler.
Eyvallah.